Arkadaşlar, soru cevap videosu gelecek. Sorularınızı yorumlara yazınız. Anladınız mı arkadaşlar? Hadi bay bay, bir video göstereyim arkadaşlar. Survival çekebilirim. Soru cevaptan sonra. Mod videosu da çekerim. Sonra konsey kalesi yapacağım bugün. Yapmaya çalışacağım ama. Arkadaşlar, eski konseyim çok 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 iyiydi. Yeni konseyim daha iyi olur. Yeni konseyi yapmam. O şey konseyi, Entity 303'ün yaptığı konseyi onun aynısını yapsam diye düşünüyorum. Ama yapmam. Başka bir şey yapacağım. Hadi bay bay.